SolidWorks'un 2009 yılında getirdiği özelliklerden bir tanesi Rapid Sketch. Rapid Sketch komutu o kadar işinize yarayacak ki düzlem tanımlamalar, o yüzeyleri, plane'ler atamalar, onlar falan yok artık. Nedir? Bakın Sketch komutuna giriyorum. Bu çizdiğimiz parça hazır olarak yok çünkü çok bir şey yok. Altı üstü yani rastgele çizilmiş ölçüsüz bir şekil. Şu. Yanına bir extrude ekledim. Kutu. Ona da bir pah kırdım. Bu. Çok da önemli değil şekil. Mevzu asıl önemli olan eğik düzeylere ve böyle açılı yerlere sketch'i ne kadar hızlı açabildiniz. Bunun için ama gelip Rapid Sketch'i aktive etmeniz gerekiyor. Normalde pasiftir. Gelip bir kere tıklamanız yeterli. Ondan sonra gelip Sketch komutlardan herhangi birine basıyorum. Bakın. Normalde Sketch'e line'a bastığınız zaman geldiğiniz düzlemde size o yüzeyi tanımanızı ister. Ama burada yüzeylerin üstünde gezmeniz yeterli. Direkt çizime başlayabiliyorsunuz. Bakın çizdim bitti. Diğer yüzeye geçerken oraya yüzeyi atıyor. Yani Escape ile bıraktım ikonu. Geldim. Burada çizdim. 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 Diğer yüzeye geçtim. Hemen orada devam ediyorum. Görüyor musunuz? Hatta daire alayım. Geldim bir daire çizdim. Bir daire çizdim. Hemen öbür sketch'e geçtim. Klavyeden bir şeye basmıyorum. Bir düzlem atamıyorum. Hemen diğer yüzeyde çizime başlıyor. SolidWorks kullanıcıların en sıkıntı yaşadığı şeylerden bir tanesi bu düzlemleri açmayı unutma, farklı düzlemlerde çalışma. Lakin burada önemli bir şey var. Bakın ben çizerken sketchleri tıkır tıkır oluşturuyor buraya. Bunların her biri ayrı bir sketch'e gidiyor. Yani şunda aldanmayın. Geldiniz buraya daireleri çizdiniz. 2 dakika sonra oraya geri döndünüz. Bir daire daha çizmeye başladınız. İlk önce size şurayı açayım. Bakın sketch 15. Geldim çizmeye başladım. Anında sketch 16 geliyor. Görüyor musunuz? Yani bu sketch'i düzenliyormuşsunuz zannetmeyin. Bu sketch'i nasıl düzenlersiniz zaten bilmeniz gereken çok basit bir şey var. Sağ tıklayıp bunun üstüne Edit, Exit Sketch deyip mevcut sketch'ten çıkmanız gerekiyor tabii. Sağ tıklayıp Edit Sketch dediniz mi bu sketch'i istediğiniz gibi düzenlersiniz. Rapid Sketch işinize yarayacak bir komut. En büyük faydası düzlemler tanımlayarak vakit kaybetmenizi engelliyor. Rapid Sketch benim derslerde anlattığım yönden bakarsak en çok farklı sketchlerde, farklı düzlemlerde olması gereken profillerde, yani mesela revolve yapmanız için biliyorsunuz ki farklı düzlemlerde olması gerekiyor. Veya şuradaki gibi göstereyim. Yani geldiniz, bu düzlemde bir eğri çizdiniz. Daha Rapid Sketch'teyken hiç sorun etmeden hemen gelip buraya bir daire çizip bunu sweep olarak yürütebiliyorsunuz. Bazen yan yanayken demek istediğim şeyi göstereyim size. Şu sketchlerin hepsini silelim.
Delete. Bakın yine Rapid Sketch ile gidiyorum. Geldim. Bir line çizdim. Ve tekrar daireye gittim. Biliyorsunuz ki bunların farklı sketchlerde olması lazım. Normalde şu Rapid Sketch dışında yapsaydım aynı sketch'telerdi. Çizdim. İkinci sketch oluştu. Geri başka bir sketch'e geçmediğim için tek bir sketch'teyim. Ama eğer gelip burada çizseydiniz, bu yan tarafta çalışsaydınız veya sonra gelip buraya çizseydiniz ikinci bir sketch'te olacaktı. Ondan sonra da bunu rahatlıkla sweep komutunu uygulayabilecektiniz. Çıktım sketch'ten, bakın sweep aktif. Bunu bu eksen etrafında çevirerek sweep along path yaparak götürebilecektiniz. Dolayısıyla Rapid Sketch'in size çok faydası olacak. Daha hızlı çalışmanızı düzlemlere geçmeden kullanmanızı sağlayacak. Uygulamasını yapacağız. Uygulamada tekrardan bunları göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.